Ya latifen ya lem tezel Ültuf minâ fî mâ nezel inneke latifun <laughs> il tezel İlmudfikâ davetena Ya Rabbi âminu kavfena Bir kimse sana dese ki bir sultan sana izin verse hazineme ha gir İstediğin kadar al. O hazire ki kızıl altınla dolu, cevahirle dolu, gir ve istediğin kadar al. Dese bir sultan sana kabul eder misin? Almayı kabul eder misin? Kabul etmezsen aklı yok zaten. Kabul edersin. Hazine bu, Kızıl atın dolu, mükemmel dolu. Peki, içeri girdiğin vakitte ne kadar alırsın? Oo. Ne kadar taşıyabilirsen, alırsın. Sana dese ki, gir, istediğin kadar al, götür, yine gel. Yine al, yine gel, götür yine gel al dese, bu kan usandır mısın? Bu Cenab-ı Mevla azametle buyuruyor. وَضْرِبْ لَهُمْ Onlara temsil yoluyla söyle ey Habibim, temsil yoluyla söylenen söz, aklında kalır, kalbinde kalır, fikrinde kalır. Şey, i̇şte, temsil yoluyla bize söyletiyorlar ki, sen de anlayasın, ben de anlayayım. Evet. Al. Gide gel, gide al. Günde istersen yüz defa gel al, götür. İstersen beş yüz defa gel al, götür. İstersen bin kere al, gel götür. İstersen oraya araba koy. İstersen kamyon getir, tır getir, tren getir, vapur getir. Al götür dese bırakır mısın? Cenab-ı Hak bu dünyada bize öyle açmış, rahmet kapılarını açmış, cennet kapılarını açmış, <laughs> yeri göğün hazinelerinin kapılarını açmış, sana çağırıyor, al götür, yok sen kaçıyor. Sonra akıllı indiriyorsun, aklı evvel diyor. Aklı evvel olan adamımız kalmadı. Aklı ahir olan, en sonunda olanlardan odur. Aklı evveller toplar. Cuma günü budur bilhassa. Cuma hakkında alaihi s-salatu wa s-salam al-jum'atu hajju Bukaraların haccıdır diyor. Cuma günü o mübarek sefere kuvvet yetiştiremeyen fakir fukaraya Cenab-ı Hak Cuma gününde onlar oturup bu Cuma gününe tazim ederek Cuma günü Cenab-ı Hakk'ın hizmetine kemer bağlayıp da duran kullara fukaraya hac sevabı fazileti veriyor o müjde üzerine biz de sabah namazından sonra oturup zikir, <laughs> salavat getirip Kur'an-ı Azimüşşan tilavetini diledik. İşrak namazını kılalım inşallah. Bize de o fazilet olsun. <laughs> Her gün de o var da Cuma <laughs> gününün üçününde var. Ganimet almak için verdi. Bundaki ganimeti sezip bildiği için Musa Peygamber dedi ki Ya Rabbi o günü benim ümmetlerime ver. Cuma'yı benim ümmetlerime ver. Yok. Sana değil o ya Musa. Habibimin ümmetlerine sakladık. Allah Allah. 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 Ne ahbağız biz. Ne kadar cahillermişiz biz. Yarın tatil. şerhüzü. Cuma günü, Cuma günü de olan hazineleri gördüğü vakitinde Musa Peygamber ona tamah edip de dedi ki Ya Rabbi, Ya Rabbel Kerim, bu Cuma'yı bana versene, beni kuvvetlerime taksis eylesene Ya Rabbi, ihsan-ı şahane olsun. Yok, ya Musa sana değil, Habibimin ümmetleri için saklamışım. O hazineler onlaradır. O şerafet onlaradır. Onu onlaradır. O bereket onlaradır. O cennetler onlaradır. O saadet onlaradır. O şerafet onlaradır. Ya Rabbi öyleyse ondan sonra kızını ver ki o mübarek günün bereketi din ucuna benim ümmetlerim de yetişsin, cumartesini bana ver dedi. Sen olsun? Yahudiler cumartesi günü çöp çöp üstüne koymaz. Sövgülür. Evvel zaman Yahudileri. Şimdi yeni Türkçe Türkan'da Yahudiler, onlar da deli oldu. Efendim aldırmaz onlar da. Tabi hmm. eski Yahudiler, onlar ayet dikkatle basit hayata binmez. Çünkü para vermek için elini uzatırsa o da olmaz diyor. Çok işlerine yarıyor onların. Cumartesi günü efendim, parasız beleş ölmüşler. Gidip geliyorlar. Para israfı olmaz diyor. Olur bütün gün. O kadar dikkat ediyorlar. Diyor. Neden? Bu Cuma'nın hazinelerinin ucu bize de yetişsin diye bugündeki bereket O'na talip oldu, O'nu verdi. İsa Peygamber geldi, baktı ki Ya Rabbena, benim ümmetlerime, senin ümmetlerine de o cumartesini veliyeden cumartesinden sonra gelen gün de senin ümmetlerine olsun diye yaptı Cenab-ı Hak. İsa Peygamber de pazarı verdi. Bizim nevafil müslümanlar da Cumartesi de tutuyor, pazarı da tutuyor, atıyor. Nerede bu Müslümanlar? 60 milyon bunun içinde, cuma <laughs> gününde, işin içerisinde, ya memuriyetinde, ya mekteplerde, efendim mahrumluk çekiyor, yani şerife gelen de acele, Ne şu diyorum, işe gideceğim, daireye gideceğim, işte nazarlar, ya o memleketinde bu, ne memleketi diyor, bu işte memleketinde. Zaten bize söyledik durumlar, nereye gidiyor şu, nedir bu okul devleti? E, böyle adamlar baş oldu bize. Cuma'yı reddeden adamlar, Cuma'nın şerefini bilmeyen adamlar baş oldu. E değiştiremeyiz o yüzden. Kuvvetimiz yok, 60 değil, 160 olsan değiştiremezsin bu gafletle değiştiremez. Müslüman, Müslüman memleketinde mahkum, mahkum edilmiş, rezil edilmiş. Yavuzdülillah, rezillik onlaradır, Müslümanlığa izzettir. Evet, elinden, elinden geldiği kadar işte bugün toplamaya bak, ganimet, ganimet topla, hazza Cenab-ı Mevla'ya ne kadar fazla niyadesiyle tazim arz edebilirsen, kulluk takdim edebilirsen ona gayret et. Tesbih eyle. Cenab-ı Hakk'ı temcid eyle. Zikreyle. Habibine selam getir. Hadesli <laughs> bulun. Kalbini dünyayla yorma. Bugün kalbini dinlet. bir. Cuma'dan Cuma'ya kalbini dünyadan, dünya heveslerinden arıt. Kalbin dinlensin, kalbim ağrıyor deme, kalbimiz ameliyat ister deme. Kalbinden dünya meşgalesini haftada bir defa olsun çıkarır, rahat olursan bir kere daha o kalbine sıkıntı düşmez, korkma. Hekimler seni rahatlandırmaz. Allah rahatlandırır. olsun. Cuma oldu mu? Dünyadan boşal, dünyayı at dışarıya. Beniyle, benim. Ya Rabbi seninle ben bugün olay. Ya Rabbi seninle olmak ne kadar güzel. İlenin bilmiyorum. Allah. Ne kadar güzel Allah ile olmak. Ne kadar güzel Peygamber ile olmak. Ne kadar güzel Allah'ın evliyasıyla olması, iyilerle bulunması, iyilikte bulunması, ne kadar güzel, ne kadar şehat hevesiyle, ne kadar insana şeref giydirir, nur giydirir, sahat afiyet giydirir, dikkat et işte, galime toplamaya da meşgul ol. Kısa bir söz, kısa bir sohbettir, Hayır es-sohbe vel hayru Yolumuz sohbetle daimdir. O sohbet uyandıran sohbettir. Elhamdülillah. Uyandıran sohbetlerdir. Allah bize ikram eyledi. Uyanalım diyerekten. Uyandırsın Mevla. Amin. Eşittir ki uyandırır da daha ziyade dikkat edelim. Aşkı şevkimiz artsın. Amin. Amin ve selamun alel murselin. Hususen ala seyyidil murselin. سلامة على الحاضرين والواعين <سؤال> والحمد لله رب العالمين